Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi minik motifler çalışacağız. Artan iplerinizle iç kısmına istediğiniz renklerle bu şekilde iç motifimizi hazırlıyoruz önce. Daha sonra dış kısmına ana bir renk kullanıyoruz. Hepsini aynı şekilde aynı renkle yaptım. Farklı renkler deneyebilirsiniz. Sihirli halkamızı yaparak motiflerimize başlıyoruz. Hepinize kolay gelsin. Motiflerimizi birleştirmek için bu şekilde bir iğneye ihtiyacımız var. Sık sık iplerimizi keseceğimiz için bir adet makasımız ve sıfır nolu tığ kullanacağım. Motiflerim için patiklik ip tercih ediyorum. Ana rengim de bu şekilde. Avucumun içine ipimi uç kısmını buraya getirerek tutturdum. İki parmağımdan bu şekilde tam tur attırdıktan sonra bir kez de üstteki parmağımdan tam tur atıyorum ve bu şekilde birleştikleri noktayı tuttum. İpimi geriden tığımla alıyorum ve tekrar bu şekilde tuttum. Yavaşlatarak da yapabilirsiniz, görebilirsiniz, daha rahat anlaşılır. Bir kere tutturduktan sonra hemen bu noktaya çok sıkmayalım, yoksa iplerimizi çekerken çekemeyebiliriz. Bir tane sık iğnemizi yaptık. Bir zincir, bir kez doluyoruz. Zincirden sonra yine aynı boşluğumuza batarak devam ediyoruz. Üçünü birlikte kapattık. Tekrar bir kez doladık. İki defa. Bir, iki kapattık. Bir, iki defa doladık. Aynı boşluğa girdik. Üç defa da kapatıyoruz. Bir, iki, üç. Hemen sonrasında bir tane üçlü yaptık. Araya zincir çekmedik. Yine bir kez daha doladık. Ortadaki üçlümüzü yan yana çift olarak yapıyoruz. İki tane üçlü trabzanımızı yan yana yaptık ve şimdi tekrar aşağı doğru gidiyoruz. Bu kısımda yaptığımız işlem. Bir kez doladık, iki defa da kapatıyoruz. Bir, iki. Bir kez doladık. Üç ilmeğimizi aynı anda kapattık. Çok sıkmıyoruz. Ve bir tane zincir çektik. Hemen sonrasında bir sık iğne, ikinci yaprağımıza geçeceğiz. Bir sık iğneden sonra bir zincir, bir kez doluyoruz ve bu kısımda yaptığımız işlemlerin aynısını tekrar ederek dört tane yaprak yapacağız. İkinci yaprağımızı yapıyoruz.
Üçünü birlikte aldık. Hemen sonrasında bir, iki defa da kapattık. İkili trabzan, bir tane, iki kere doladık. Üç defa da kapatıyoruz. Bir, iki, üç, bir tane üçlü trabzan. Tekrar bir üçlü trabzan daha. Hemen arkasından ikili trabzan. Alt kısımları hafif çekiyorum. İkili trabzanımızı yaptık. Bir kez doladık. Çakma sık iğne yapıyoruz. Üçünü birlikte aldık. Çakma sık iğnemizden sonra bir zincir ve bir sık iğne. Aynı şekilde iki yaprak daha yapalım. O arada bu şekilde çekerseniz buradaki ipinizi boşa alırsınız. İki tane daha yapıyoruz. Bir, iki, üç, dört tane çiçeğimizin yaprağını yaptıktan sonra çakma sık iğnemizi yaptık. Bir zincir çektik ve bu noktada sıkılama işlemini yapıyoruz. Uç kısımdaki ipimizi arkaya aldım. Uzun olan ipimizi bu taraftan çekiyoruz. En uzun kalan ipimiz bu ve bu kısımdan, buradaki ipimizin çıktığı noktadan yavaşça çekiyoruz iplerimizi koparmadan. Yeterince sıkıladıktan sonra diğer ipimizi alıyoruz ve buradaki ipimizi de çekerek orta kısmımıza bu şekilde bir görüntü veriyoruz. Burada bir zincir çekmiştik, bir zincir ve buradaki birinci değil ikinci noktaya bu şekilde giriyoruz. İpimizi aldık. Alttaki ipimizi de üst tarafa atalım. Çektik hafifçe ve kaydırma işlemiyle motifimizi tamamlamış olduk. Arka tarafa doğru bir zincirle sıkıştırdık. Motifimizin orta kısmını bu şekilde tamamlamış olduk. İpimizi kesiyoruz. Uç kısmımızdan bu kadar bir pay bıraktım, kestim, çektim ve arka tarafa doğru çektim. Bu noktada iplerimizi aralara alarak saklıyoruz. İlk başta üstteki ipimi alıyorum. Herhangi bir noktadan çekerek aralarda sıkıştırabilirsiniz.
Tekrar aynı noktadan bir kez daha geçirdim ve sonrasında aralara alıyorum. Buradaki ipimi de aynı şekilde hemen nereden denk gelirse o şekilde çektim. Aynı noktadan bir kez daha geçiyorum ki çabuk sökülmesin ve buradaki ara kısma alıyorum. Bu şekilde iğne ile de iç kısma saklayabilirsiniz. Fazla kalan iplerinizi de makasla kesiyorsunuz. Motifimizin iç kısmını tamamladık. Uçlarından da bu şekilde hafiften bırakıp kestim. Dış kısmını yapacağımız ipimizi bu şekilde aldım. Hemen istediğimiz herhangi bir çiçeğin üst kısmından iki tane yan yana üçlü yapmıştık. Üçlünün, yani çiçeğimizin tam ortasından bu şekilde giriyorum. İpimi çektim. Çok sıkmadan bir tane sıkıladım ve tekrar arka taraftan ipimi geçirdim. Bir araya alıyorum, uç kısmı iki. Bir kez doladım ve burada boşluğa geçeceğiz. Bir kez buraya battık, iki zincir çektik. Boşluğumuza girdik. Hafiften düzelttim. Bir, iki defa da kapattım. İpimi tekrar zincirimin arasına alıyorum. Bir sonraki sırada sık iğnelerimizin altında kalacak. Bu şekilde üç zincir çektim. bir, iki, üç. Bir kez doladım. Yine aynı noktadan boşluğa girdim. İpimi düzelttikten sonra bir, iki defa da kapattım. Arada üç zincir, kenar kısımlara gelecek kısmımıza iki tane, bir, iki zincir ve buradaki üçlümüzün iki tane yan yana üçlümüzün boşluğundan giriyoruz. Bir tane sık iğne. Tekrar iki zincir, bir kez doladık ve yine boşluğa giriyoruz buradaki kenar kısmından bir, iki. Arada üç zincir, üç. Tekrar bir kez doladık. Aynı yerden ipimizi çektik. bir, iki defa da kapattık. iki zincir ve ana rengimizle yaptığımız ilk kenarımızı bu şekilde tamamlayalım. Diğer iki kenarımızı da Sıramızı tamamladık. İki zincirimizi çektik ve burada ilk battığımız zincir gibi görünen kısmın ortasından giriyoruz. Arka taraftan bu şekilde çıktık. Kaydırma işlemiyle kapattık. Bir üst sıraya geçiyoruz. Kaydırma işlemimizi yaptıktan sonra boşluğa girdik. İlmeğimizi çektik. Bir, iki tane sık iğne yaptık. Bir kez doluyoruz ve buradaki boşluğumuza dört tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir kez dolayıp iki defa da kapatıyoruz ve bunlara ikili trabzan diyoruz. bir, iki, üç, tekrar dört. dört tane ikili trabzanımızı yaptık. üç zincir, bir, iki, üç. Tekrar doladık ve yine aynı boşluğa dört tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu arada ipimiz de arada saklandı. bir, iki, üç, dört. Köşelerimizi buradaki V'lerimizin içine bu şekilde dolduracağız. Ve hemen sonrasında buradaki sık iğnemize yakın bir noktaya iki tane yan yana sık iğne yapıyoruz. bir, iki. Arada zincir yok. Hemen bir sonraki boşluğa geçiyoruz. bir, iki. Orta kısımda bir, iki, üç, dört tane sık iğnemiz oldu. Doladık ve buradaki boşluğa bu kısımda yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Araya üç zincir. bir, iki, üç. Tekrar doladık ve dört tane daha yapıyoruz. İkili trabzanımızı. iki, üç, dört. İlk kenarımızı bu şekilde tamamladık ve yine aynı şekilde buradaki sık iğnemizin sağına ve soluna ikişer tane daha yapıyoruz. bir, iki, hemen sonrasına arada zincir yok. bir, iki. Zincir çekmeden bir sonraki noktaya geçtik. Ve bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. bir, iki, üç, dört köşemizi de tamamladık. Başlangıç noktamız bu kısım ve yine hemen buradaki yaptığımız sık iğnenin sağ tarafına iki tane sık iğne daha yapıyoruz. Ve bu noktada ipimizi kesiyoruz.
Benim gibi çok kısaltmayın. Bir santim kadar daha fazla bırakın payınızı. Çok sıkmadım. Arka tarafa dönüyorum. Ve buradaki değil, buradaki noktadan giriyorum. Yani birinci sık iğnem değil, ikinci sık iğnemin arka tarafından altından zincirimin girdim. İlmeğimi çekiyorum arkaya. Buradaki zincirimizin ortasından çıkan ipimizi diğer ikinci zincirimizin içinden altından geçirdik ve aynı zincirin arka tarafında görünen ters gibi görünen noktadan tığımızı geçiriyoruz ve zincirimizin içinden de alttan girerek geçirdik. İpimizi bu noktadan arkaya alıyoruz. Ve bu kısımda zincir sayımız üst tarafta, çektiğimiz zinciri saymıyorum. Trabzanımızın üstündeki zincirden başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Son trabzanımızın üstüne gelen zincirimiz on iki. Yani her kenarda zincirler hariç on iki tane batma noktamız olacak. Arka taraftan ipimizi saklarken bir önceki burada gördüğümüz ve altta kalan zincirimizin arka kanadından bu şekilde giriyorum. Üst tarafa geçmeyin ve ipimi bu noktadan bir kez daha bu şekilde geçirdikten sonra istediğiniz şekilde saklayabilirsiniz. Yine ben aynı noktadan iki defa geçireceğim ve sonrasında iğnemi takıp aradan ipimi kaybediyorum. Motiflerimizin anlatımı tamamlandı. Umarım anlaşılır şekilde anlatabilmişimdir. Anlatamadığım yerleri yorum bölümüne yazarak sorabilirsiniz. Motiflerimizi kendi istediğiniz renk sıralamasına göre ya da tek renkle de yapabilirsiniz. Ekleyebiliriz. Bu şekilde iki yüzünü üst üste getiriyoruz ve arka taraftan sadece arka kanatlardan alarak ve sülfüle yapar gibi dikmeye başlıyoruz. İlk ilmeğimizi bu şekilde getiriyorum aralardan ve buradaki zincirimizin bir tanesini kullanacağız. Arada üç tane zincirimiz var. Ekleme işleminde bir tanesini kullanacağız. Karşı tarafa geçerken de diğer kısmını, ortada birer tane ilmek boşta kalacak. Bu şekilde çekelim ve buradaki ilk zincirimizin bu kısmından girdik.
Ve karşı taraftan bu ortadaki bir, iki, üçüncü zincirimizin sadece bu kısmından ve yine arka kanadından karşılıklı ilmeğimizi aldık. İlk ilmek olduğu için aynı noktadan bir kez daha geçiyorum. Düğüm atmadım. Hafiften sıkıladık. Hemen bir sonraki arka kanattan girdik. Hemen bu kısımdan da karşılıklı gelecek şekilde ilmeklerimizi almaya başladık. İsterseniz bu kısımdan da bu şekilde de devam edebilirsiniz. Umarım hoşunuza gidecek örneğim. Motifleri birleştirme şeklini bir de tığ ile göstereceğim. Bu elimizde iğne ile diktiğimiz bir birleştirme işlemi. Devam ediyoruz. Motifimizin sonunda yine buradaki üç tane zincirimizin bu kısımlarını iki tarafı da aynı şekilde gelecek şekilde birleştirdik. Bu noktaya bir kez daha gidiyorum ve ipimi burada bırakıyorum. Bir sonraki rengimi hangisiyle yapacaksam o şekilde bu tarafa ya da öbür tarafa doğru devam edebilirsiniz. Bittikten sonraki görüntümüz bu şekilde. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Unutmayın demiyorum, rica ediyorum. Abone olduktan sonra bildirim zillerinden tümü yazan kısmı işaretlerseniz hem yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz hem de bana büyük destek olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir tane sıkılama zincirinden sonra istediğiniz herhangi bir motifi, renkleri bu şekilde getiriyorsunuz. Yine buradaki üç zincirimizin motifimize, birleştireceğimiz motifimize en yakın hangisi ise bu sefer ön yüzünden yapıyoruz işlemi. Az önce arka taraftan yapmıştık. Ve yine arka kanattan giriyoruz. üç tane zincirimizin sonuncusunun arka kanadından girdim ve burada da aynı şekilde bu şekilde tutuyorum. bir, iki, üçüncü kanattan girdim. Üst üste gelecek ve alttan ilmeğimi alıyorum. Sıklama zinciri yaptım. İlmeğimi bu şekilde aldım. Düğüm kısmını yukarı kadar çekmeyelim. Bu noktada bırakalım.
Dolaştırmayalım. Hemen bir sonraki ilmeğimize geçiyoruz. Buradaki trabzanımızla buradaki trabzanımızın batma noktalarının, yani bu kısmın zincirinin arka kanadından aldım. Ekranda gösterirken elimden kaçıyor örnek ve hemen zincirimizin de zaten bir sonraki noktası, bu noktadan girdim. Alttan ipimi çektim ve diğer ilmeğimin içinden de geçiriyorum. Kaydırma işlemi yaptım ve bir sonraki noktaya giriyorum. İpim altta. Yine buradan da aynı şekilde arka kanattan girdim ve ilmeğimi üçünü birlikte aldım. Tığ ile ekleme işlemini de bu şekilde yapabilirsiniz. Daha farklı yöntemlerde deneyebilirsiniz. Ben birleştirme işleminin iki tanesini bu videomda göstermek istedim bu şekilde. Üstten görüntümüz zincir şeklinde olacak. Tığ ile üst taraftan, yani ön taraftan birleştirme işlemimiz de bu şekilde görünüyor. Ön taraftan, arka tarafımız ve bütün motiflerinizi öncesinde tasarlayarak peş peşe buradan bu iki motifi birleştirerek devam ediyoruz. Yanına gelecek kısmı da aynı şekilde devam ediyoruz. Kaç tane ekleyecekseniz ve sonrasında da bu noktadan başlayıp bu kısma doğru ilerliyoruz motiflerimizi birleştirirken. Bu noktada aynı şekilde bir zincir çekelim. Bir zincirden sonra hemen buradaki bir, iki, üçüncü ve aynı şekilde bu tarafa doğru bir, iki, üçüncü zincirlerimizi birleştirip sonra da bütün trabzanlarımızı karşılıklı gelecek şekilde devam edelim. Birleştirdikten sonra bir zincirimi çektim. Hemen sonrasında hangi motiflerle devam edeceksem elime aldım, ipimi alt kısma alıyorum ve söylediğim gibi bir, iki, üçüncü zincirimin arka kanadından girdim ve buradaki yine aynı şekilde bir, iki, üçüncü zincirimin arka kanadından girdim ve birleştirmeye devam ediyorum. Üçünü birlikte kapattım. Bu kısımda yaptığımız işlemi buradaki iki motifimize de yapıyoruz tamamına.
Bir zincir çektikten sonra tabii benim kadar burada bolluk olmasın, ben biraz gevşetmişim. Tamamını ve sonrasında istediğiniz kadar devam ediyorsunuz ve bu kısımdan tekrar birleştirmeye devam ediyoruz. İlk başlayacağımız için yine aynı şekilde bir tane zincirle sıkıladık ve tığımızdan çıkarıyoruz. Motiflerimizi tekrar elimize aldık. İlk başladığımız gibi bu kısımda nasıl başladıysak bu noktada da aynı şekilde bir, iki, üçüncü zincirimizin arka kanadından girdik. Bu noktamıza da dikkat edelim. bir, iki, üçüncü zincirimizin arka kanadından giriyoruz. Zaten bu şekilde eklendiği için biraz daha rahat ve ilmeğimizi çekiyoruz. Düğüm kısmı altta kalsın, çok fazla çekmeyin. Ve sonrasında yine tek tek karşılıklı gelecek şekilde devam edelim. Kenarımızı burada yaptığımız işlemlerle aynı şekilde tamamladık. Sağdan ve soldan orta kısımdan birer zincirimizin kanatlarından da alarak işlemimizi tamamladık. Bu noktada ipimiz altta, bir zincir çekiyoruz. Bu kısımda da çekmiştik, altta kaldı. Bir zincirimizi çektik ve yine burada arada bir tane zincirimiz kalacak. üç zincirimizdi ve bu zincirimizin arka kanadından giriyoruz. İpimiz bu noktada ve burada da aynı şekilde arka kanattan girdik ve ilmeğimizi üç ilmeğimizin de içinden geçirerek köşe kısmımızı tamamladık. Burada yaptığımız işlemleri bu kısımda da yaparak istediğimiz kadar uzatarak devam ediyoruz. Tığ ile birleştirme işlemimiz buraya kadar. Bundan sonra yine bir zincir çekip eklemek istediğiniz motiflerinize devam edebilirsiniz. İki tane ekleme şeklini gördük. Tığla ve iğne ile ekledik. Umarım hoşunuza gitti. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda yeni örneklerle buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. İyi günlerde güle güle kullanın. Hepinize kolay gelsin.